Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere gördüğünüz gibi GRUNDİG yüz sekiz ekran kırk üç santim L E D T V'mizde ekranın mavi göstermesi. Bu tip arızalar L E D'lerden kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunun L E D'leri kısa devreye geçtiği için bütün L E D'leri mavi, mavimsi bir hal alıyor. Morum, mar, mor ve mavimsi bir hal alıyor. Ve bu şekilde televizyonumuz mavi gösteriyor. Bunu nasıl halledebiliriz? Bunun L E D'lerini komple değiştireceğiz arkadaşlar. Ve arızamız giderilecek. Öncelikle kapağını açalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde yatırdım televizyonumuzu. Ekran çizilmemesi için şu şekilde bir bez sererseniz ekrana zarar gelmemesi için çok faydalı olur. Şu şekilde ters bir şekilde yatırdım. Şimdi kapağını sökeceğim. Evet, televizyonumuzun arka kapağını çıkardım. Bu şekilde Tikon kartı var. Filmler, ekrana giden filmler var. Besleme kartı, ana kartı. Öncelikle şu bölgeyi sökmemiz gerekiyor. Ee, şu plastiği şu şekilde göstereyim ben size. Bu plastiği sökeyim. Evet, plastiğimizin vidalarını söktük. Şu şekilde. Plastiğimiz boşa çıktı. Öncelikle şu şekilde filmlerimizi hafifçe tıklatıp şu filmleri çıkarıyorum. Şu şekilde. İkisini de çıkardım. Şu kabloları çıkarmamız gerekiyor. Keski yardımıyla şunu kesip. Sanki bu önce tamire gitmiş gibi. Çünkü şey yapmışlar. Evet, şu şekilde fazla kastırmadan. Evet, şu şekilde plastiğimizi alıyoruz. Öncelikle şu bantları sökelim. Evet, ekranın coflarına ve bağlantılarına ulaştık şu şekilde filmlerine. Buradan sonrası biraz kritik arkadaşlar. Ee, çok dikkatli olmanız gerekir. Çünkü ekranın bağlantısı burası. Bu coflara zarar verirseniz ekranınız çok sıkıntıya girersiniz. Ee, ekrana zarar verirseniz bu sefer televizyonunuz çöpe gider. O yüzden bu işlere yatkın değilseniz bence hiç uğraşmayın. Çünkü beş yüz altı yüzden e, feragat edeceğim diye televizyonunuz çöpe gidebilir. üç bin beş bin televizyonunuza fiyat çıkarırlar. O yüzden e, bir bilene yaptırsanız, ustaya yaptırsanız daha iyi olur. Şimdi ben e, bunu sökeceğim. Tekrar evet, televizyonumuz çerçevesini Ee, şuradaki tırnaklarından çıkardım. Şurada tırnakları var. Şu şekilde. Bunları e, hafif bir kastırma yapmanız lazım. Çünkü e, ekranınızın şeyi e, ekranla bağlantı olduğu için hafif bir sarsılmada ekrana zarar verebilir. Şu şekilde alıyorum. Evet, ekranımızın bağlantılarını şu şekilde boşa çıkarttım. Şimdi ekranımızı alacağım. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ekranımızı çıkardım. Şu şekilde bıraktım buraya. Ee, ve bu e, yansıtıcıya ulaştık arkadaşlar. Bu yansıtıcıyı sökeceğiz ve ledlere ulaşacağız. Bu yansıtıcıyı da sökeyim ben. Evet arkadaşlar, ledlerimize ulaştık. Şu şekilde gördüğünüz gibi yansıtıcımızı çıkarıp ledlerimize ulaştık. Ben şimdi bunu bir yakayım, deneyeyim, test edeyim. Siz de arızayı görmüş olun bu sayede. Evet, arızayı görüyorsunuz. Bu şekilde bakın. Ledler mavi, mavimsi hale almış. Şu şekilde. Bunlar kısa devreye geçtiği için ledler e, irtibatını kaybediyor ve bu şekilde mavi oluyor. Evet, gördüğünüz gibi. Bunları değiştirelim. Tekrar videomuza devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi ledlerimizi değiştirdik ve hepsi normale döndü. Hepsi beyaz oldu arkadaşlar. Ee, çıkan ledleri de göstereyim size. Çıkan ledler bunlar. Eski ledleri ve komple led değişimi yaptık. Ve şu şekilde ledlerimiz eski orijinal haline aldı ve beyazladı. Şimdi yavaşça topluyorum arkadaşlar. Ee, zaten sökme işlemini gösterdiğim için toplama işlemini tekrar göstermeyeyim. Gördüğünüz gibi televizyonumuz şu şekilde düzeldi. Ekranı toplayacağım. E, televizyonun kasasını toplayacağım ve ekranı takacağım ve çalıştıracağım. Tekrar tekrar e, gösteririm ben size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlem tamam. Televizyonumuz e, eski orijinal rengine döndü ve mavilik kayboldu. Gördüğünüz gibi. Evet, e, videonun başında söylediğim gibi mavi görüntü ledlerden yapıyor arkadaşlar. Şu ledlerimiz. Bunları değiştirdim ve televizyonumuz düzeldi. E, yani videoda açık bir şekilde tarif ettim. E, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sorunuz olursa da aşağıya yazın, yanıtlamaya çalışırım. Teşekkür ederim.